Evet, herkese merhabalar tekrar. Bugün birazcık edebiyattan bahsedeceğim. Hem kendi konum olduğu için, yani kendi alanım olduğu için, hem de üzerine araştırma yaptığım konular bana ilginç geldiğinde bunları sizlerle de paylaşmak istedim. Bugün bahsedeceğim kişi Yoko Tawada. Özellikle de böyle Türkiye'de çok konuşulmamış yazarlar ya da konuları seçmek istiyorum ki birazcık değişik bir şeyler üzerine konuşalım. Hep aynı yazarlar olmasın. Dediğim gibi Yoko Tawada`dan bahsedeceğim. Kimdir bu Yoko Tawada? Kendisi Japon aslında. Tokyo'da doğup büyüyor. Çünkü babası bir kitap satıcısı ve Hamburg'la işler yapıyor ve Yoko da bu iş yaptığı, yani babasının iş yaptığı firmalardan bir tanesi için çalışmak için Hamburg'a geliyor. O zamanlar 22 yaşında. Almanca bilgisi yok. Japonya'dayken Rus dili ve edebiyatı okumuş. Dediğim gibi yani biraz İngilizcesi var. Zaman içinde Almanca öğrenmeye başlıyor orada çalışırken. Bu Almanca öğrenmeye başladıkça Almanca eserler çıkarmaya başlıyor. Daha önce zaten edebiyata olan ilgisi var. Kendi ana dilinde şiirler yazıyor, kendince düz yazılar yazıyor. Ama Almanca öğrenmeye başladığında da Almanca şiirler yazmaya başlıyor. Daha sonra bu edebiyata ilgi duydukça bu alanda, yani Alman dili ve edebiyatında master'ını yapıyor. En son 2000 yılında doktorasını da yapıyor. Hatta yaptığı çevirilerle, yani Japonca Almanca arasında edebiyat çevirileriyle daha doğrusu ve yazdığı şiirlerle de birçok ödül alıyor. Yani hem Almanya'da alıyor hem de Japonya'da alıyor. Mesela Hamburg'da Lessing ödülünü alıyor. İşte Erlanger Literatür ödülünü alıyor. Peki onu bu kadar özel kılan ne derseniz, öncelikle bir eksofoni yazarı olması. Yani Samuel Beckett gibi mesela kendi ana dilinde değil de daha sonrasında öğrendiği bir dilde edebi eserler veriyor olması. Bir diğer özellik de bu eserlerin böyle bizim bildiğimiz algıda böyle romantik şiirler falan filan değil de dilin üzerine, hatta dilin kendisiyle ilgili yazdığı şiirler. Mesela bana en ilginç gelen şiirlerinden bir tanesi İkinci Kişi Ben adında bir şiir. Şiir tabii ki de Almanca. Ben onu birazcık Türkçe'ye çevirmeye çalışacağım ki birazcık ne olduğunu anlamaya çalışalım. Bu şiiri öncelikle ilginç kılan şey ne onu söyleyeceğim. İkinci kişi ben, yani ich'ten bahsediyor bu şiirde.
Kendi ana dilinde Japonca'da, ben Japonca bilmiyorum ama Japonca'da birden farklı ben olduğunu söylüyor birçok yazısında. Ve bu benler olduğunuz duruma göre değişiyormuş. Yani Japonca bilenler varsa beni bilgilendirebilir bu konuda. Mesela bir öğretmenle konuşuyorsan farklı ya da bir askeriyedeysen farklı. Yani orada her zaman ben demiyorsun da farklı bir kelime kullanıyormuşsun. Bu yüzden Tawada da Almancayı öğrendiğinde bunu çok farklı buluyor. Yani nasıl sadece ben için ich kelimesi var ve başka bir kelime yok. Bu ona çok ilginç geliyor ve bu şiiri yazıyor. Diyor ki sana siz dediğimde kendime ben diyorum ve bununla beni anlatıyorum. Ama dünden beri sana sen diyorum ama artık bilmiyorum kendimi nasıl adlandırmalıyım. Şimdi buradan ne anlıyoruz? Biraz böyle kafa karıştırıcı bir şiir gibi geliyor ama demek istediği şu. Yani ben sana siz dediğimde tamam kendime ben diyorum ama artık sana sen dediğimde ben kim oluyorum diyor. Yani burada aslında demek istediğimiz şu, <laughs> asıl konuya gelirsek, bu ana dilimizdeki bizde yarattığı algı daha sonra öğrendiğimiz dille karşılaştırıyoruz yani ana dilimizi, değil mi? Bu yüzden de bazı şeyler kafamızda oturmuyor. Ya, Tawada`nın attığı tez de şöyle aslında. Bizim ana dilimiz gerçeklik algımızı etkiler ya da olayları algılamamızı etkiler gibi bir tez ortaya atıyor. Bunu tabii biraz edebi dille ele alıyor. Yani edebi bir yaklaşımla ele alıyor. Bilimsel bir yaklaşımla bu konuya yaklaşmıyor. Ama mesela bunu destekleyici şöyle bir tiyatro oyunu var, adı Till. Oyunun yarısı Japonca, yarısı Almanca. Bu oyun hem Almanya'da hem Japonca'da sahneleniyor. Haliyle Almanya'daki seyirci Japonca olan kısımlarını anlamıyor. Japonya'daki seyirci de Almanca olan kısımlarını anlamıyor. Peki nedir burada Tawada`nın elde etmek istediği şey? Bize aslında Roman Jakobson'un intersemiotik çeviri teorisini ortaya, akıllara getiriyor diyeyim. Yani ne demek bu? Eğer dille yapılabilecek bir iletişim yoksa, bir çeviri yoksa o zaman mimiklerle hani read the room derler ya İngilizce'de, hani biraz odayı okumak. Oradan da bir şeyler anlaşılabilir. Yani Tawada da diyor ki aslında bu tiyatro oyunuyla, tamam ben biliyorum Almanya'daki seyirci Japonca olan kısımları anlamıyor ama sahnedeki işte seslerin yükselmesinden, alçalmasından, mimiklerden, ağlıyor mu, gülüyor mu, bunlardan da bir şeyler anlaşılabileceğini biliyorum diyor.
Devam edersek şimdi bu gerçeklik algısı ve ana dil arasındaki ilişki, yani Sapir-Whorf hipotezi var. Hipotez çünkü hala kanıtlanamamış. Yani kanıtlamak için birçok deneyler yapılmış. Birazdan o deneylerden de bahsedeceğim ama bu deneylerin hepsi aynı sonucu bize vermiyor. Sorun orada. Sapir-Whorf hipotezi de diyor ki bizim ana dilimiz bizim gerçeklik algımıza etki eder, gerçeklik algımızı değiştirir gibi bir tez ortaya atıyorlar. Şimdi bu ne demek? Eğer ben Türkçe konuşuyorsam bu bana daha gerçek geliyor. Yani olayları daha iyi algılayabiliyorum. Burada birisi öldüğünde onun gerçekliğini yani ne denir? Gerçek anlamda kavrayabiliyorum. Ama ben mesela yurt dışındayım, yabancı dil konuşulan bir ortamdayım. Birisi öldü. O bana aynı etkiyi veremiyor olabilir. Ya da küfür ederken ana dilinizde küfür ediyorsanız bu size daha etkili gelir ama İngilizce ya da başka bir dilde küfür ediyorsanız bu size o kadar etkili gelmiyor olabilir. Yani tam da aslında bu hipotez bunu destekler nitelikte. Bununla ilgili yapılan deneyler var demiştim. Hatta deneyleri anlatacağım kitap da burada bir yerde. David Evans'ın Language and Identity adlı kitabındaki deneylerden birazcık bahsedeceğim. Mesela Amerika'da 10 yaşındaki çocuklar arasında bir deney yapılmış. Bunlardan bir kısmı kuzey aksanını konuşuyor, bir kısmı da güney aksanını konuşuyor. Burada tabii aksan değerlendiriyoruz, dil değerlendirmiyoruz ama yine de işte kuzey aksanını daha böyle cana yakın değerlendirmiş bu çocuklar. Güney aksanını da daha böyle şık, elegan olarak değerlendirmişler. Yine Japonca ile İngilizceyi karşılaştıran bir deney yapılmış. Yine çocuklar arasında 12 tane küpler var farklı farklı. Bu küplerin lila olanları, yani mor olanları 10'a tekabül ediyor. Beyaz olanları da 1'e tekabül ediyor. Çocuklara denilmiş ki bize bu küplerle 12'yi oluşturun, yani 12 sayısını elde edin demişler. İngilizce konuşan çocuklar sadece beyaz küplerle böyle bir bir 12 tane dizmişler. Japonca konuşan çocuklar hem mor küpleri kullanmışlar hem de beyaz küpleri kullanarak 12 sayısını elde etmişler. Yani buradaki amaç ne bu deneyde? Yani bizim ana dilimiz bizim algılarımızı etkiliyor mu diye böyle bir deney yapılmış. Şimdi Tawada'ya dönecek olursak, Tawada`nın da Akzentfrei adlı bir kitabı var. Yani aksansız Türkçesi. Bu kitabında da diyor ki, bana da bu çok ilginç geliyor. Çorba içmek, biz Türkçe'de de çorba içmek diyoruz ama Japonca'da, Çince'de bunlar, pardon, Japonca'da, Çince'de, Asya dillerinde de bildiğim kadarıyla çorba içmek deniliyor Türkçe'de olduğu gibi. Ama mesela Almanca'da çorba yemek diyorsunuz. Çünkü o bir yemek, yani o bir sıvı olarak görülmüyor. O yüzden Tawada bu ona çok ilginç geliyor ve diyor ki ben Almanca öğrendikten sonra çorbayı artık içtiğim için benim karakterim, yani çorbayı artık yediğim için diye çevirelim. Benim karakterim de mi farklı oldu? Almanca benim karakterimi şekillendirdi mi? Bu kitaptan, pardon bu kitaptan değil, farklı bir deneydi. O da sanırım Cambridge Üniversitesi'nde yapılmış bir deneydi. Orada da yine Almancayı sonradan öğrenenlerle ilgili bir yapılmış bir deneydi. Şöyle deniliyor, aksanımız olup olduğu bilinsin mi? Bunu saklamalı mıyız? İşte aksanımızı değiştirmeye çalışmalı mıyız? Hani bize ait olan, mesela İngilizce konuşurken Türk aksanıyla konuşuyorsanız bu bize aittir. Yani ana dilinizden kalan bir ne denir ona? İşte bir belirtidir ki Tawada bunu güzel buluyor aslında. Deney de bununla ilgili, yani aksanımız olmalı mı olmamalı mı, yabancı olduğumuz bilinmeli mi, işte aksansız konuşuyor acaba Alman mı, sonradan öğrenmesine rağmen böyle bir şey var. Bu dediğim gibi bu deneyde de mesela bir kişi şöyle bir şey demiş: ben aksanımın olmasını isterim ya da aksanım olmasa bile, hatta bu deney neredeyse aksansız konuşanlar arasında yapılmış bir deney. Bir kişi de şöyle diyor mesela, ben yabancı olduğum bilinsin isterim bir ortamda, çünkü eğer işte Almanların bildiği bir konuya atıfta bulunur, işte herkes ona güler de ben gülemezsem benim salak olduğumu düşünürler diyor. Yani o yüzden yabancı olduğum bilinsin ki ben orada salak konumuna düşmeyeyim. Hani bilinsin kültür farklılığından dolayı bunu bilmediğim. Bana da biraz mantıklı geldi açıkçası yani hani ama aksan buna mı hizmet eder ondan da emin değilim. Yani genel olarak bu teoriden bahsetmek istedim ve Tawada da bu açıdan önemli. 82 yılından beri Almanya'da yaşıyor. Şu an Berlin'de ikamet ediyor. Hatta YouTube'da da Türkiye'deki Goethe Enstitüsü'nün de yaptığı onunla bir röportaj var. Türkçe altyazılı bakmak isterseniz.
Biraz daha onun fikirlerine hakim olabilmek açısından. Son olarak şeyin Türkçe'ye çevrildiğini biliyorum. Bir kutup ayısının neydi, hatıra defteri gibi, şu an uyduruyor olabilirim. O kitabın Türkçesi var ama şiirlerinin Türkçesi sanırım yok. Bu şiir kitabının adı da Dil Bilgisinin Maceraları şeklinde. Mesela bir şiir var, yarısını Çince karakterle yarısını işte Almanca yazdığı falan. İlginç. Özellikle Almanca biliyorsanız okumanızı tavsiye ederim. Şimdilik bu kadar ama daha sonra yine edebiyatla ilgili videolar çekmek istiyorum. Hoşça kalın.